Ben yeni bir bölüm çekmiştim. O video gidince ben de bayağı bir şey yapmıştım. Bu onun görevini tamamlamıştım. Bayağı fazlaydı. Dur, ne yazmış? Please help open door OP. Yeter yazacağım. Yeter lan yeter. Lan neden gitmedi? Neyse gitmedi. Ben işte onu yaptıktan sonra bana o kadar lira geldi ki onu görevini yaptıktan sonra 10 milyona bir falan kaldı. Çok az. Anam ben yumurtaları koyup geliyorum da ben bunlardan neden çalmıyorum? Ben herkesin görevini galiba bitirdim. Yani bu kimin ama ya? Ama gerçekten o kimin ya? Kimin gerçekten ama ya? Bu dörtmüş. Ben bunları neden silmiyorum o zaman? Acaba bunlar kaç olacak? Ben bu kadarı ne yapayım? Gözünü seveyim ya. Sil sil. Sil. Bir şey olmaz arkadaşlar. Silebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu yeterli olur bence arkadaşlar. Bakalım. Yeterli olmadı. Daha da fazla istiyorsa yani ne diyeyim arkadaşlar. Bir 100.000 daha mı? Olamaz. Bir 100.000 daha isteyecek galiba. 50.000 yapayım ben. 50.000 versem dur bence arkadaşlar. Yeni uyandığımda arkadaşlar şu an her yer mesnek, yeni uyanınca hareket etmek istiyorsunuz. Ben yataktayım çünkü kaç saattir size video çekiyorum. Yerim doldu ya. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bütün çiçekleri. Ana ben 60.000 yapalım. Belki 60.000 yeter. Adam ne almıştı? 62.000 yaptım. Bari 70.000 yapayım. 70.000. Ha orada. Artık gidebiliriz arkadaşlar. Ben de ise hep böyle yaptıysam daha fazla yapmak istiyorum. Birisi ne yazdı? He. Yani hello. Ben de yazayım. He.
Gerçekten hello diye yazılıyor ama ben hello yerine he yazdım. O kısa yazılışı. Çok az kaldığından arkadaşlar hemen yine lan arkadaşlar bu arada TikTok kullanmayın, yüzünüzü falan görüyor. Yazdım. Az önce küfür yazmışlardı. Ben şöyle yazdım. Neden küfür ediyorsun lan? Ayıp yazdım ondan sonra. Lan anam arkadaşlar. Hemen şöyle daha da fazla toplayalım. Bu kadar yeter mi? Bence yeter. Aynen bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ne? Yetmedi mi? Nasıl ya? Bu beni çıldırtmak mı istiyor bu oyun beni ya? Delireceğim. Nasıl yetmedi? Nasıl? Dur ne yazdı? Hideus. Ben Türk'üm yazdım. Ben Türk'üm. Bu kesin Amerikalıdır. Amerikalı birisidir. İşine baksın, ben Türk'üm. Amerika'da şu an akşam. Beni neden ona götürüyor? Onu götürmüyormuş, tamam. Hadi artık açayım ya. Çünkü yeter. Heh. Açıyorum sonunda be. O sonunda az kalsın açmak için dua edecektim. Oo, iki tane yaptım. İki tane yaptım. Umarım bunu silmemişimdir. Ah, silmemişim be. Çok iyi. Oo. Bayağı iyi bir şey. Yapabilirim. Ama abi güçsüz. Bunlar aynı güçte iki tane var. Yine de dursun ya, aynen. Dursun, acıdım. Ben bunu 4 seviyor. Bunları sil ya. Bunlar gereksiz. Lan, anam. Lan ben onu neden sileyim? Neyse bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar. Ben şöyle hepsini sileyim. O dursun, belki işimize yarar. Arkadaşlar. Bu arada birazdan seri video bitiyor. Arkadaşlar. Benim gördüğümü görüyor musunuz? Yok artık. Nasıl ya? Bu yumurtadan mı? Bu yumurtadan mı? Galiba bu yumurtadan. Bakayım. Bu yumurtadan mı? Yok artık arkadaşlar. Oyunun son yumurtası. Yok artık yani ya. Yani ne diyeyim ki?